Esad Rus televizyonuna konuştu, T S K karşısında dağılan Esad çark etti, yaptığı açıklamalar ise şaşırttı. Tüm uyarılara karşın Türk askerlerine saldırmaya devam eden ve Türkiye'nin sabrını taşıran Şam yönetimi, geri adım atmak zorunda kaldı. Rus televizyonu Rusya yirmi dört'e özel röportaj veren Beşar Esad, Türkiye'ye karşı düşmanca bir şey yapmadığını söyleyerek, iki ülke arasındaki tarihsel ve kültürel bağlara vurgu yaptı. Türkiye'nin uyarılarını dinlemeyen ve saldırılarına devam Esed, Rus kanalı Rusya yirmi dört'e verdiği röportajda Türk askerine saldırması sonrası T S K'nın verdiği cevapla adeta şoke olan Esed geri adım atmak zorunda kaldı. Şam'ın Türkiye'ye saldırmadığını ve her iki ülkenin de çıkarları olduğunu vurgulayarak, Türkiye ile "kavganın" mantıksız olduğunu söyledi. Sözlerine, "Türkiye'ye karşı düşmanca hiçbir şey yapmadık" diye devam eden Esad, "Büyük ya da küçük, Suriye, Türkiye'ye hangi düşmanca eylemleri gerçekleştirdi, öyle bir şey yok, Suriye ile Türkiye arasında evlilikler yapılıyor, aileler kuruluyor, Türkiye ile hayati ortak çok çıkarlarımız var, kültürlerimiz arasında tarihi bir bağ var, ülkelerimiz arasında ciddi anlaşmazlıkların olması mantıksız ifadelerini kullandı. Bu ifadeleri zamanlama ise dikkatlerden kaçmadı. Röportajın, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkent Moskova'daki görüşmesi öncesi gelmesi dikkat çekti. Şubat iki bin yirminin başlarında Esed rejimi iki kere topçu atışlarıyla Türk askerine saldırmış ve toplam on üç Mehmetçiğimiz şehit düşmüştü. Türkiye, Rusya üzerinden defalarca Esed'i uyarmıştı, ancak saldırganlığına devam eden rejim güçleri, İdlib kentinde otuz dört Türk askerini hava saldırısında şehit etmişti. Bölgede tansiyon yükselirken, Türk Silahlı Kuvvetleri askerlerin kanını yerde bırakmayarak, rejime karşı Bahar Kalkanı harekatını başlattı. Milli Savunma Bakanlığı bugün yaptığı açıklamada, rejime ait üç uçak, sekiz helikopter, üç İHA, yüz elli bir tank, kırk yedi top, obüs, elli iki Ç N R A, sekiz hava savunma füze sisteminin imha edildiğini açıkladı. M S B, şehitlerin kanlarının yerde kalmadığını belirterek, üç bin yüz otuz sekiz rejim askerinin etkisiz hale getirildiğini açıkladı.